Merhaba arkadaşlar, Cağaloğlu'nda depo yapıyoruz. Burayı yapıştırmışlar. Siyah bir bantla yapıştırmışlar. Biz bunu kaldıracağız. Tekrar orijinali gibi yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Yapıştırmaya çalışmışlar ama olmamış. Bizi çağırdı arkadaşlar. Bunu hiç yapıştırmadan, bunlara masraf etmeden bizi çağırsanız hem sizin masrafınız azalır hem bize de böyle aziyet olmaz. Çatlak burada arkadaşlar, bakın. Çatlak burası. Allah'ın izniyle burayı biz yapacağız. Önce temizliğini yapacağız. Açacağız, sonra tekrar yapacağız burayı. Arkadaşlar depomuzun temizliğini yaptık. Şimdi bu çatlağı biraz daha açacağız ki onu kaynak çubuğuyla doldurmamız lazım. Depoyu içinden yaptık. Bakın depo aynı birebir orijinali gibi oldu. Şimdi dıştan da aynı şekilde yapacağız. İşimiz bitti. Son hali bu. Bakın. Yani depoyu yapıştırma falan yapmadık. Kaynak yaptık. Orijinali gibi kaynak yaptık. Bu depo şu anda orijinali gibi yapıldı arkadaşlar. Allah'ın izniyle sıkıntı olmayacak. Sıkıntı olursa da arkadaşlarımız buraya gel git masrafımı karşıladıktan sonra gelip bedava burayı tekrar bakacağım. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.